Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri, defans, orta saha ve forvet bölgesindeki ihtiyaçlarını gideren Fenerbahçe'de sıra kanat transferine geldi. Wilfried Zaha'dan sonuç alamayan Sarı Lacivertliler Lyon'da forma giyen Karl Toko Ekambi'ye yöneldi. İşte detaylar. Fenerbahçe uzun süredir Wilfried Zaha ile transfer görüşmeleri yapmış ancak fil dişili yıldızı ikna edememişti. Fenerbahçe, Zaha defterini kapattıktan sonra Lyon'un Kamerunlu yıldızı Ekambi'ye yöneldi. Yönetim, Zaha'dan vazgeçip 30 yaşındaki Kamerunlu sol kanat oyuncusunu transfer ederek kadrosunu daha da güçlendirmek istiyor. Lyon ile bir yıl daha sözleşmesi bulunan Ekambi, Fransız ekibiyle fesih görüşmelerine devam ediyor. Fenerbahçe, Ekambi'nin sözleşmesini feshetmesini bekliyor. Böylece yıldız oyuncu için bonservis bedeli ödemekten kurtulmuş olacak. Kanarya, Ekambi bonservisini eline alırsa imza parası ve daha fazla maaş teklif edecek. Lyon'a bonservis ödenirse ise bu rakam düşecek. Fenerbahçe Sportif Direktörü Mario Branco, Ekambi ve temsilcileriyle ilk görüşmeyi gerçekleştirdi. 30 yaşındaki tecrübeli kanat oyuncusuyla sözleşme şartları konusunda prensip anlaşmasına varıldı. Geride kalan sezonun ikinci yarısını Rennes'te kiralık olarak geçiren Ekambi, 38 maçta 9 gol 4 asist üretti. Ekambi hücum hattının her iki kanat bölgesinde de oynayabiliyor. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.